Merhabalar, Melahat'ın Yemekleri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Yine mükemmel bir tarifle karşınızdayım. Sıcak yaz günlerinde çok hafif, doyurucu, lezzetli bir salata tarifi. Aslında eğer dilerseniz ana yemek olarak da tüketilebilir. Özellikle diyet yapanlar için doyurucu, bol yeşilliğiyle birlikte tam bir diyet tarifi. Deneyenlere kolay gelsin, afiyet olsun diyorum ve tavuklu salatamı yapmaya başlıyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağımı tavanın içerisine aldım ve arpa şehriyelerimi ilave ettim. Renkleri dönünceye kadar sürekli karıştırarak kavurmaya başlıyorum. Evet, şehriyelerim kavruldu. İstediğim rengi aldı. Hafif pembeleşti. Çok fazla koyulaşmasına gerek yok. Ve üzerine geçecek kadar tavuk suyu ilave ediyorum. E, pilav demler gibi üzerine hafif geçmesi yeterli. E, şehriyelerimi pişirip daha sonra demliyorum. Tavuk suyunu da daha önceden e, tavuklarımı haşladım. Bir tavuk göğsü ve bir tavuk butu salatamda kullanacağım tavuklar bunlar. Suyuyla şehriyeleri demliyorum ve tavuklarını da salatada kullanacağım. Evet, şu şekilde yeterli. Tuz serpmiyorum çünkü tavuğu haşlarken tuzunu serptim ki hem eti lezzetli olsun. O yüzden şehriyelere tuz atmamıza gerek yok. Yaklaşık on beş dakika kadar şehriyelerim demlendi. Gördüğünüz gibi karıştırma kasemin içerisine alıyorum. Tavuk suyuyla da yaptığımız için ayrı bir lezzetli oldular. Evet, kasemin içerisine alıyorum. Ben videom fazla uzun olmasın diye kesinlikle yeşilliklerimi, ön hazırlıklarımı videoyu çekerken doğrayıp hazırlamayı sevmiyorum. Gördüğünüz gibi soğanım, turşum, tavuğum, süt mısırlarımı haşladım, yeşilliklerimi doğradım. Ön hazırlığı hepsi yapılmış. Önemli olan sizinle tarifini paylaşmak. Şu şekilde karıştırma kaşıklarımı da kasemin içerisine alıyorum. Haşlayıp didiklediğim tavukları tabağımın içerisine alıyorum. Hepsi çok fazla gelecek gibi geldi gözüme. O yüzden birazını ekledim. Ben sizlerle malzeme listesini detaylı bir şekilde açıklama bölümünde paylaşacağım. Şu anda malzeme listem çok fazla görünebilir. Fazla çünkü kalabalığız biz. Ben sizler için dört beş kişilik malzeme listesini paylaşacağım. Siz onun üzerinden hazırlayabilirsiniz. üç dört tane kapya biberim vardı. Közledim, poşetin içerisinde beklettim ve kabuklarını soydum. Çekirdeklerini ayıklayıp doğradım. Büyükbaş bir kuru soğanı yine çok ince piyazlık doğradım. Onları da ilave ediyorum.
Ve kuzu kulağı eklemeyi salatalarıma çok seviyorum. Yerken ağzınıza o mayhoş tadının gelmesi gerçekten güzel bir lezzet katıyor. E, nane yapraklarım, onları da doğradım. Eğer dikkat ettiyseniz çok fazla incecik doğramadım. Birazcık iri iri doğradım. Ve bir demet maydanozum var. Onu da ilave ediyorum. Ve dereotu. Bol yeşillikli, mükemmel, doyurucu bir salata tarifi. Ee, özellikle günlerinizde, çocuklarınızın doğum günü partilerinde, davet sofralarınızda
Mükemmel, lezzetli, şık
bir salata tarifi. Yarım limonu üzerine sıkıyorum. Evet, limonumuzu da sıktım. Ve bu şekildeyken bir karıştırıyorum. Çünkü benim Yavuz'um ilaç kullandığı için tuzlu ve yağlı yemiyor. Ben bu esnada e, kornişon turşuları ilave etmedim. Tuzunu, baharatlarını serpmeden önce bu şekilde karıştırıp Yavuz'uma ayıracağım ve daha sonrasında turşusunu, yağını, baharatlarını ilave edeceğim. Rengin güzelliğini görüyorsunuz. Mükemmel bir tarif. Ve üzerine yarım çay bardağı nar ekşisi ilave ediyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. Sizlerle paylaşacağım malzeme ölçüsüne dikkat ederek yaptığınız takdirde mükemmel, lezzetli ve çok kolay bir tarif. Eğer dilerseniz arpa şehriye yerine tel şehriye de tercih edebilirsiniz. Ben daha önce tel, tel şehriye ile de yaptım. Gerçekten sonuç yine mükemmeldi. Evet, Yavuz'um için tabağımın içerisine alıyorum. Evet, bunu ayırdıktan sonra şimdi salatamızı lezzetlendirme zamanı. Minik doğradığım kornişon turşularımı ilave ediyorum. Ve baharatlarımı serpiyorum. Bir tatlı kaşığı nane, pul biber. Ee, kesinlikle tercihinize bağlı, acı sevmiyorsanız serpmeyebilirsiniz.
Reyhan serpiyorum.
Karabiber,
Bir tatlı kaşığı sumak serpiyorum.
kimyon.
Bütün baharatlarımı serptim. Üzerine sıvı yağımı gezdiriyorum. Dilerseniz zeytinyağı da tercih edebilirsiniz. Evet, bütün malzemeyi bir güzel karıştırıyorum. Salatamız hazır. Gördüğünüz gibi çok basit ve lezzetli bir tarif oldu. Özellikle yazın çok ağır yemekler tüketilmiyor. Ee, hafif böyle daha fresh, lezzetli tarifler sizlerle paylaşmaya dikkat edeceğim inşallah. Ve en son tuzunu ilave ediyorum. Tavukta zaten tuz vardı. E, tuzlu suda haşlamıştım. Şehriyeleri yine o suyla demlediğim için tuzu vardı. Sadece yeşillikler için bir çay kaşığı kadar tuz serptim. Evet, salatamız hazır. E, deneyenlere kolay gelsin, afiyet olsun. Yeni tariflerim için kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Yorum ve beğenileriniz benim için gerçekten çok önemli. Bu arada ben bu salatamda sunum yapmaya fırsat bulamadığım için bu şekilde sizlerle görselini sadece paylaştım. Görüntüsü zaten belli, çok lezzetli, güzel. Yeni tariflerimde görüşürüz. Hoşça kalın.